Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle çok güzel bir çalışma yapacağız. Şöyle minik çıngırak toplarımız var. Bunları kullanacağız. Dilediğiniz renklerde örerek, dilerseniz kedinize oyuncak olarak ya da anahtarlık olarak yapabilirsiniz. Yine tığ işi bir model. Şöyle güzel koton iplerim var. Evet, gerekli olan malzemelerimizi sayarak bu güzel çalışmaya hemen başlayalım. İyi seyirler. Evet, bunun için gerekli olacak malzemeler şöyle koton ipler, dilediğiniz renklerde kullanabilirsiniz. Tek renk ya da çift renk. 0 numara tığ kullanacağım. Şöyle içine bir adet çıngırak topumuz lazım olacak bizim için. Çok az miktarda dolgu malzemesi olan elyafa, iğne ve evet, bu kadar gerekli olan malzemelerimiz. Hemen yapım aşamasına geçelim. Evet, sevimli faremizin hemen gövdesini, zaten kafa ve gövde birleşik. Sadece kulaklarda çok az bir dikiş var. Onun dışında hepsi dikişsiz olarak örülüyor. Hemen burada yapmamız gereken ilk şey sihirli halka. Sihirli halkamızın içine 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 adet sık iğne yapmak. İpimi çekiyorum. Şöyle ilk ilmeğime, siz 2 numara tığ da kullanabilirsiniz. Çok büyük bir fark yok 0 numara ile arasında. Hemen şöyle bakalım. Hemen hemen aynı. Evet, ikinci sıraya geçiyoruz. İkinci sırada hemen her sık iğneye çift sık iğne örelim.
Bu şekilde sıramızı tamamlayalım. Evet, 6 olan sayımızı 12'ye çıkardık. Hemen devam ediyoruz. 3. sıra ile bir tane sık iğne ördüm. Yanındaki ilmeğe 1 ve 2. 2 tane sık iğne. Bir tek bir çift olarak sayımızı 18'e çıkaralım. Evet, 4. sıraya geçiyorum. 1 2. 2 tane tek örüyorum. Bir tane arttırma yapıyorum. 2 tek bir artırma yaparak sayımızı 24'e çıkaralım. Evet, 5. sıraya geçtik. Şöyle sayalım. 1, 2, 3, 4. Evet, 5. sırada. 5. sırada ise 1, 2, 3. 3 tane tek örüyorum. Bir tane artırma yapıyorum. 3 tek bir çift olarak örelim. Sayımız 30 olacak. Evet, sayımız şu an 30. 5. sırayı tamamladık. Şimdi 6, 7 ve 8, yani 3 sıra boyunca düz bir şekilde örüp geleceğiz. Her ilmeğe bir tane sık iğne olacak şekilde örelim gelelim. Evet, şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane pardon 8 sıra örmüş olduk. Şimdi hemen 9. sıraya geçelim. 9. sırada şu işlemi uygulayacağız. 1, 2, 2 tane sık iğne, 1 eksiltme, 2 sık iğne, 1 eksiltme yaparak sıramızı tamamlayalım. Şöyle hızlıca örelim. 2 sık iğne, 1 eksiltme. Sonunda kalan 2 ilmeğimizi de düz örelim. 2 ilmek kalması gerekiyor. Hemen bakalım. 1, 2 sık iğne. <clears throat> Eksiltmeleri şöyle de yapabilirsiniz. Hangisi size kolay gelirse. 1, 2, 1 eksiltme. Son kalan 2 ilmeğimizi de düz örelim.
Evet, 23 tane şu an toplamda ilmeğimiz olacak. Şimdi hemen 10, 11 ve 12, yani 3 sıra boyunca yine düz öreceğiz. Artırma ya da eksiltme yapmadan her sık iğneye bir sık iğne olacak şekilde. Bu arada şöyle topumuzu da yerleştirebiliriz İçine. Kenarlarını çok az miktarda elyafla destekleyebilirsiniz. Örmeye devam ediyoruz. 3 sıra düz örüp gelelim. Evet. Hemen 12. sırayla devam edelim. Bu sırada 1, 2, 3, 4, 5 <clears throat> ve 6. 6 sık iğne ördüm. Bir tane eksiltme yapıyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde gelelim. Son ilmek artar ya da eksik çıkarsa çok önemli değil. Onu düz bir şekilde örebilirsiniz. Şöyle sona kadar ördüm. Bir tane ilmeğim arttı. Onu eksilteceğim yanındaki ilmekle birlikte. Birebir aynı sayılarla olmasına gerek yok. Yani 6 sık iğne bir eksiltme yaptık ya. Onu yine tamamlamış olduk. Yandan bir tane ilmek alarak herhangi bir sorun teşkil etmez. Hemen diğer sırayla devam edelim. 14. sıra. 1, 2. Bu sırayı da aynı şekilde yapalım. Sonda ilmeğimiz artacak galiba bir tane. Bunu da yandan alıp devam edelim. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 tane sık iğne örüyorum. Bir tane eksiltme yapıyorum. Şöyle sıra sonuna kadar bu şekilde örelim. Evet, yine sonda kalan tek ilmeğimizi ve onun yanındaki ilmeği alıyorum. Kusura bakmayın, birazcık rahatsızım. Sesim kısık. Elimden geldiğince anlatmaya çalışıyorum. Evet, yine eksiltmemi yaptım bu şekilde. Şimdi hemen bir sonraki tura geçiyorum. 15. sanırım 15. sıra. Burada 1, 2, 3 ve 4. 4 tane sık iğne ördüm. Şöyle eksiltiyorum. Bir tane eksiltme yapıyorum. Bu şekilde örelim. Evet, daha fazla devam etmeden içini elyaf ile dolduralım.
Evet, örmeye devam edelim. 1, 2 ve 3. 3 tane sık iğne ördüm. Bir tane eksiltme yapıyorum. Bu sırada bu şekilde tamamlanacak. Evet, şimdi şu ağız kısmını yapacağız faremizin. Bunun için renk geçişi yapıyorum hemen. Evet, sesli bir çalışma oldu. Çıngırağın sesinden umarım rahatsızlık duymamışsınızdır. Ama başka türlü sonradan ekleme şansımız olmadığı için örerken içine yerleştiriyoruz. Evet, şimdi şöyle kalan ilmeklerimizi eksiltme yaparak topluyorum. Evet, tığ ile eksiltmelerimizi yaptıktan sonra hemen şöyle dışta kalan ilmeklerin dış yüzünden, yani şu iğne ile topluyorum. İpimi çekiyorum. Bakın ağız kısmı oluştu. Evet, şöyle hafif sivrilik kalacak. İpimi kesmiyorum. İçine çekeceğim. Hemen kulak yapımına geçelim. Evet, şimdi kulaklarını yapacağız. Beyaz ipimi alıyorum. Sihirli halkamı yaptım. Sihirli halkamın içine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 adet sık iğne ördüm. İpimi çekiyorum.
Ve kesiyorum. Ana rengime geçtim. Bir tane zincir çektim. Örgümü çevirdim. Burada her sık iğneye iki tane sık iğne örerek artırma yapıyorum. Bu arada içinden de iplerimi yürütüyorum. Şurada birleştirme yapmadım. Evet, iplerimi şöyle yeterli keselim. 2 adet öreceğiz bu kulaktan. Sayımız 8'de 16'ya çıkacak. Şöyle hemen sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Son olarak 15 ve 16. 2 tane örüp gelelim hemen. Evet, kulakları ördük. Hemen kenara alıyorum. Kuyruk kısmını öreceğiz. Bunun için 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dilediğiniz uzunlukta zincir çekebilirsiniz. Ben 23, 25 o civarda çekiyorum. Evet, 23 tane zincir çektim. Şöyle ilk kısma ilmek kaydırma yapıyorum. 2 tane ilmek kaydırma yaptım. Diğerlerini her sık iğneye çift sık iğne olacak şekilde örelim. Bu şekilde örüp gelelim hemen. Evet, bu şekilde ördük. Şöyle elimle kıvırıyorum. Zaten kendisi kıvrılacaktır. Bakın. Evet, şimdi hemen parçaları birleştirip bu güzel modeli tamamlayalım. Şöyle kuyruk kısmından geçiş yaptım.
Çok sağlam dikmeniz gerekir. Çocuklar ya da kediler oynayacaksa herhangi bir tehlike arz etmemesi için kopup böyle sağlam bir şekilde dikelim. Şöyle kulakları da ayarlayalım. Beyazdan sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6. ilmeğin arasına şöyle dikeceğiz. İki kulak arasında toplamda 1, 2, 3, 4, 5 tane, 4 ya da 5 tane ilmek olacak. Şöyle iki uçtan geçiyorum. Sağlam bir şekilde dikelim. Diğerini de. Şöyle hemen gözü de işleyelim. Boncuk takmayacağım. Daha pratik. Şöyle ipimi iki kere sarıyorum. Ya da üç kere de sarabilirsiniz. Şöyle karşı taraftan çıkıyorum. Yine aynı şekilde 1, 2, 3. Evet, bu güzel sevimli faremiz hazırlanmış oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma ilk kez geliyorsanız lütfen ücretsiz olarak abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Evet, Instagram'dan da bizleri takip etmeyi unutmayın lütfen. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Evet, bu güzel sevimli fareleri de tamamlamış olduk. Şöyle yakından son kez bakalım. Siz dilediğiniz renklerde örebilirsiniz. Evet, bir sonraki güzel paylaşımda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.